Merhaba arkadaşlar. Evet, barış çiçeğimizin şimdi tam çoğaltma zamanı. Gördüğünüz gibi büyük barış çiçeğimden yavru alarak kök, köklü, topraklı bir şekilde iki tane e, filizimizi gübreli toprağımıza ektik. Bunu evin içerisinde ışık alan bir yerde, bir masa üzerinde mutlaka dışarıdan e, ışık gelecek bir şekilde evin bir yerine koyun arkadaşlar. Suyu severler. Haftada en az üç kere su verin. Susuz kalan barış çiçeklerinin yaprakları kurur. Buna dikkat edelim. Vitamin olarak da ıslattığımız pirincin suyunu ayda bir kez verebilirsiniz. Pirincin nişastalı suyu barış çiçeklerinin çabucak büyüyüp bol bol çiçek açmasını sağlıyor. Gübreli topraktan kastım doğal gübreli topraktır arkadaşlar.